Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lights. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control. May the darkness take control.
Aleyküm selam. Şat hoş geldin. Mete.
Hoş buldum. Efendim.
<clears throat> Bir arena aç. Başta. Arena atalım.
Başlayayım mı şu an arena?
Aynen arena kur. Hayır hayır. Oda. Oda arena.
Ha, şifresini açayım, atayım mı sana Suvar abi?
Ee, şifresi bizim her zaman yaptığımız şifre neydi lan? on iki on iki yap.
Tamam.
Oda numarasını at yeterli.
Şeyini falan atıyorum. Tamam.
Tamam dostum.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Değişiyor. Ne renk yapalım? İyi mi böyle?
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Aleyküm selam İbrahim abi, hoş geldin. Olur, tamam öyle yapalım. Bence böyle gayet iyi oldu diye düşünüyorum. <clears throat> İyi takip ediyor en azından bir dakika. Ula gel ya. Gel aklını alayım seni. <clears throat> Gel gel. Ben yenilmeye razıyım sana karşı. Reşat burada mısın? Teşekkür ederim ama beni bu kadar düşünme yani. Önemli değil. <laughs>
Take me in Smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control.
Dur bir saniye dur.
It's paradise with honesty, but I, oh, oh, the dead of the night.
Burada da yazamıyorum ki. Aleykümselam Berkan. Nerede lan şu?
Let the darkness take control.
Hı. Aleykümselam. Sinan Korkmaz Fan Club. Onun gelmesi bile gurur verici. Teşekkür ederim. Şu an mutluluktan e, öleceğim. Belki de ölmüş olabilir. Rüya da olabilir.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you.
Aleykümselam.
Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Oh, oh, lost control.
Yani merak ediyoruz. Aktif olarak bunların tamamını nasıl kullanabiliyorsun?
Paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the
Aleykümselam. İslam abi.
teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
Aleykümselam. Abucuğum. Eğlencesini oynuyoruz. Gelmek istersen beklerim. Zamanında fazlasıyla U C dağıttı. Biraz da eğlencesini oynayalım bence. Öyle düşün.
Yani öyle. Gelen yoksa başlatacağız. Ama dur, buna değil. Ayarlardan. Ayarlarda gösteremem şu an ama birazdan gösterebilirim. Direkt ayarlara gir, gelişmiş kontroller. Bu şekilde. Şaşvari. İşlem abi, işlem abi.
Team match, let's go.
Birinci ikram. Buyurun benim Abdülsamet Bey.
First point for the red team!
Aga be. Aga.
Reloading!
Oha, vuramadım.
Cover me!
Lan nasıl ölmüyorsun? Öl bir zahmet, ayıp olacak ha.
Nice shot!
Baba.
Reloading!
Ben immortal. Immortal. Immortal, immortal.
Cover me!
Hatır, arkadaş listemde vardı sanki öyle biri ama şu an tanımadım desem yeridir. Yaz. Oğlum bu çocuk diyor ölümsüz mü anasını satayım?
Clear!
Pusma birader orada. Gece oynamıştık.
Reloading!
Olabilir aga.
Expired!
Hatırlamıyorum. Çok fazla çok, çok unutkan biri olduğum için.
No mercy! Cover me!
Yani hatırlamadığım için kusura bakma maalesef. Aleykümselam Polat.
Reloading! Cover me!
Bir saniye telefonla görüş.
Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team! Nice shot! No mercy! Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading! Cover me! No mercy!
Ben sprey atamıyorum ama üzücü bir haberim var. Bu yayın erken kapanacak galiba. Olur, beklerim Dürümcü İkram. Immortal yani, pardon.
Dead!
Mermi topluyorum. Yayını kapatmak zorunda kalacağım. Benim babaannemi hastaneye götürmem gerekiyor.
Killed! Reloading! Target down!
Ay birader. İstek üstüne istek. Sevmediğim şey ya.
Clear! The blue team is in the lead.
Burası anlamadım. Ha sıkıntı yok ya. Ne fark eder? Sonuçta abone olmuşsun. O bile bizim için yeterli. Teşekkür ederiz yani.
Dead! Target down!
Oy oy.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Enemy down! Nice shot! Cover me!
Emülatörüm evet. Ben emülatörden vazgeçemem. Çünkü ya vazgeçemem değil de kendimi kısıtlamak amaçlı. Oğlum sal beni artık.
Reloading! I need a weapon. Kill! Clear!
Sal ya, sal beni. Gideceğim zaten. Ya oğlum çok güzel yayın olacaktı ya. Planlarım çok büyüktü biliyor musun? Ama şansıma tüküreyim ya. Böyle bir şey yok.
Enemy down!
Aha. Arkandayım.
Nice shot! Cover me! Reloading!
Ya birader. Çık da vuralım ya.
Target down! Cover me! Enemy down! Reloading!
Oha. Bak yirmi, yirmi üç mü? Evet hastaneye götüreceğim ya. Büyük baba. E, büyük annemi. Babaannemi. Ninemi ama. Tövbe estağfurullah. Konuşamadım da. İnşallah kankam. Yani ekonomi buna el verirse sevinirim senin adına. Oğlum ne geçirdi lan?
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Immortal. Ben ismini hatırlıyorum. Fakat e, pardon nickini hatırlıyorum. Yani normal <clears throat> a- a- gerçek adını sorsan söyleyemem. Oyunda görüyorum sürekli çünkü. Rekabet yükselecek. İnşallah.
Hayır, yani önemli bir şey derken şöyle söyleyeyim. Ninemin sürekli olarak tansiyonu iki yüz ona, iki yüz yirmiye bu şekilde muazzam düzeyde yükselme gösteriyor.
Kill! Target down!
Ne yapıyorsun abi? Oyun oynuyorsun ha? Yani umarım dönüş geç olmaz. Güzel bir yayın yaparım.
Blue team victory!
Sıktı. Bu iş canımı sıktı. Yani yayında bekleyenlerden herkesten özür dilerim. Sıla, ne bileyim. Emre. Amin amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Mete.
Efendim Suvar abi şey, tansiyonu mu çıkmış şeyin, ninenin?
Ee, be, hmm, ben Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Geçmiş olsun.
Benim yayını kapatmam lazım. Daha sonra akşam eğer geç gelmezsem tekrardan açarız. Yine duruma bakalım. <clears throat> Ben o hastaneye
Tamam.
Abi sıkıntı yok.
götüreyim.
Geçmiş olsun.
V S açacak mıyız yine? Yoksa?
Ee, şey oda kuruyorduk ama işte ninem rahatsızlanınca mecbur gitmem gerekiyor. Ben şimdi Sergio'ya da söyleyeyim.
Ha, geç.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Samet abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Mete.
Geçmiş olsun abi.
Allah'a emanet olun. Eyvallah. Sağ olasın.
Allah.
Victor Reis sen sin kanki.
Görüşürüz.
Ha, Berko siktir git ya.
Ee, ben mi?
Ha siktir git hadi konuşma hadi.
Görüş.
Ben de diyorum bu kim ya? Bak arıyor. Hadi görüşürüz.
Ay.
Kendinize çok iyi bakın abi.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.